Hello. Evet arkadaşlar, şimdi bu junk journal için işini bir çözmemiz lazım. Nasıl okunduğunu bilmiyorum, çok önemli değil. Yani bu etrafımızdan topladığımız, ne denir ona? Aslında atılacak ürünleri, aslında hiçbir değeri olmayan ürünleri bir ajandada anlamlı, değerli bir anı kitabına, bir şeyine dönüştürme işi. Çok yani detayını bilmiyorum. Sadece TikTok'ta falan aşırı derecede, aşırı derecede güzel örnekleri var. Şimdi ben şöyle bir ajanda aldım Papyrus diye bir yerden. Ee, ve düz, normal bir ajanda. Açıkçası hiçbir bilgim yok. Tamamen böyle bir cahiliye muhabbetiyle böyle başlayacağız. Kervan yolda düzülür mantığıyla. Şimdi elimde neler var? Ben bir yılbaşı temalı bir şey yapacağım ilk önce. Elimde şu Advent Calendar'da e, kalan bir kutu var ve böyle arkasında güzel Noel babalar falan var. Bu çok okey. Bu gayet de atılacak bir şeyin dönüşümü tadında bir ajandaya koyulacak bir ürün. Onun dışında ne var? Şöyle bir, şunu bir açayım. Flying Tiger alışverişimden aldığım, nasıl açacağız? Şöyle direkt yırtıyorum. Böyle Flying Tiger alışverişinden aldığım ve çok tatlı ağaçlar var. Bunlar da yılbaşı temasına oldukça uygun ve defterimizi dolduracak ürünler olduğunu düşünmekteyim. Onun dışında şöyle stickerlarımız var. Bunları da bir açalım. Bunları da Flying Tiger'dan aldım. Bunlar da yılbaşı temasına uygun stickerlar. Ama bunlar biraz pahalıydı. Yalan olmasın. Evet. Şimdi bunları da tek bir sayfa mı bu? Evet, tek sayfa. Yılbaşı temasına uygun stickerlarımız var. Onun dışında bir kafeden bana böyle çok tatlı bir, Allah gözüküyor mu? Çok tatlı bir böyle yılbaşı ağacı temalı bir şey geldi. Bu da gayet uygun olacak. Onun dışında şöyle ben gazeteden şeyler kestim. Böyle bir iki bin yirmi beş yapasım var. Bunların hepsi ajandacı, ajandada şekillenecek. Asla bilmiyorum ne yapacağımı. Klasik makasımız var, yapıştırıcılarımız var. Şöyle bir kargo poşetinden kopardığım Hatta yani böyle daha burada arkasında izleri falan duruyor. Kargo poşetinden kopardığım bir böyle ajandamızı süsleyecek bir kağıt parçamız var. Onun dışında şöyle biraz renk vermesini amaçladığım pul temalı. Sonuçta Christmas temasında pul önemli. Gift kartlarda falan güzel oluyor. Hem sohbetli hem ajandamızı bir yerlere ulaştırmayı hedeflediğimiz bir video bu. Şimdi herkes bu ajandanın ilk sayfasına böyle kendi adlarını falan yapmış. Ben onu şimdi bir ikinci kısma bırakıyorum. Direkt ilk sayfayı da geçiyorum. Burası da çünkü tam düzgün değil. Şuradan iki sayfayı da kullanacağım. Kağıt kalitesini bilmiyorum bu ajandanın. Nasıl yansır bilemiyorum. Şimdi öncelikle bu ajandaların birinci temel kuralı bir arka plan, bir zemin hazırlamadır. Ve zeminimizi bu tarz kağıtlardan hazırlayacağız. En azından benim gördüklerim öyleydi şimdi. Detay bilmiyorum. Sanırım. Ne diyorsunuz? Yani mantıklı bir şey oldu mu? Niye olmasın? Ben yapıyorum abi. Niye olmasın? Mantık aramıyoruz. Mantık bizden çok uzakta. Ay. Şimdi olay, ağacımızı süslüyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunun hakkında bak böyle güzel olacak gibi. Şu, şu da tatlı duracak gibi.
Buradan çıkıyor mu? Buradan çıkıyordu. Çıkartmasak iyiydi. Ha, böyle mi yapıştırayım? Böyle mi güzel duracak? Böyle mi yapıştırayım? Şunu şöyle falan mı yapsaydık ya? Yapıştırdık ama onu. Sanki böyle daha uyuyacak gibi ya. Hiç emin olamadım. Böyle daha böyle arka plana uyudu gibi. Ne olun falan bunları söyleyeyim. Şimdi bu sticker şuradaki yıldızı, bakın harika bir şey yapacağız şimdi. Şu mu daha güzel? Şu daha iyi olacak gibi. Ya bu ağacı böyle boş bırakacağımı mı sandınız? Has, asla, asla, asla. <laughs> Çok şey değişti gerçekten. Allah'ım yarabbim. Biraz yakınlaştırsam mıydım şunu? Olsun ama tatlı oldu bence. Şimdi biraz daha şu stickerlarımızdan ağacımızı süsleyelim. Şimdi bakın her şey çok koyu ilerliyor. Bir, bize ne lazım? Farklı bir renk, bir araç, bir şey. Şu Noel babamızın yüzünü bu kutumuzun üzerinden alacağız. Bakın şuraya çok güzel duracak. Bakın görüyor musunuz? Tabii bunu böyle bırakmayacağız. Biraz şöyle keselim. Boş muhabbet. Gırla. Bir tane ajandacı abla gördüm. <laughs> Ajandacı abla ne? Yani ajanda yapan ama harika yapıyor yani ajandacı, ajandasını. Ama bir buçuk saat. Ya bir buçuk saat videoyu kim izlesin? Benim de on beş dakika olmuş ama yarısını kırpacağım herhalde bu buranın. Ya bir buçuk saat videoyu kim izlesin? E zaten de öyle olmuş yani. Sayın ablamız Hülya'ydı adı sanırım. Ee, iki senedir falan ajanda atıyor ve ajandaları harika ama harika. Ama yüz bilmem, yüz seksen bine, yüz bilmem kaç takipçisi var.
Mükemmellik. <laughs> Ay delireceğim. Evet, şimdi her şey çok güzel gidiyor. Dediğim gibi bakın buraya yapılacaklarını istek listemi mi yazacaktım? Bir şeyler yazacağız yani durumda. Buraya da hediye isteklerimi yazabilirim. Yazım da berbat ama. İşte bu benim ajandam. Şimdi şöyle mor almışım. Nedenini bilmiyorum. Niye mor aldım acaba? Gaza gelmişim. Morlarla çok işimiz yok. Şu veya şu kedi güzel gibi ya. Bu kedi uyar buraya. Şu kedi sticker'ını çıkarıyoruz. Biraz dolu gözükmesi lazım. Şöyle falan mı yapıştırsak? Şöyle daha iyi olacak. Hiçbir alakası ve bağlantısı yok ama olmak zorunda mı? Değil. Evet arkadaşlar, siz yokken neler yaptım? Detaylı bakalım. Şu Merry Christmas yazısını hiç sevmedim, beceremedim. Biraz o sıkıntılı oldu. Onun dışında buraya e, böyle bir defter gibi çizdim ve istediklerimi yazdım. Para, <laughs> tezimi bitirmek, işe girmek ve videolarımın izlenmesi. E, bu yıl iki bin yirmi beşten beklentilerim bunlar. Sonra şöyle bir yol çizdim buraya. Böyle hediye getiriyormuş gibi. Aslında biraz stickerlardan yararlandım diyebilirim. Onun dışında şuraya da hediye listemi yazdım. Umarım birileri <laughs> bana bunu alır. Ee, ve buraya bir tane kurabiye adam yapıştırdım. Zaten şuraya bir tane ağaç yapıştırdım. Sanki bu Noel Baba bu ağacın altına hediye bırakmaya gidiyormuşçasına bir, e, hava katmak için. Şimdiye kadar bunları yaptım. Bunun dışında bundan sonra şöyle bir planım var. Şuralar boş kaldı. Şimdi şurası ve şurası boş kaldı. Şu an itibariyle de güzel oldu bence. Bir bakın. Bir daha bir bakın. Bence tatlı oldu. Kötü değil. Güzel oldu. İlk yap-, yapışıl... Konuşamadım. İlk yapılışa göre çok iyi oldu. Şimdi şöyle bir ipim vardı. Şundan sökmüştük. Bunu sadece yapıştırmıştık. İyi ki de bunu sadece yapıştırmışım. Çünkü çok güzel oldu. Şimdi bu ipimle bir şey yapabilir miyim? Şuraya bir ayraç bir şey. Onu düşünüyorum.
Bence çok tatlı oldu. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Evet. Bence burada bu kadar yeter. Şu kısım boş kaldı ama. Bakın şöyle de göstereyim size. Burası çok tatlı oldu şura. Burası da. Evet arkadaşlar. Son hali jurnalimizin bir başlangıç, bir milat olarak böyle oldu son hali ve bence güzel oldu. Ben öyle düşünmekteyim. Tatlı oldu. Bir bağlantısı var en azından hani bu kısım ve bu kısmın. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için de bana abone olup takip etmeyi unutmayın. Bence tatlı oldu. Jurnal videolarım devam edecek. Detay çekimlerini zaten gösteririm. Jurnal videolarım bundan sonra da devam edecek ve e, neredeyse her gün falan atmayı düşünüyorum. Aşı ve vloglarım da devam ediyor. Aşırı video atmayı <laughs> düşünüyorum bu yeni yılda. Tatlı oldu. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle. İlk sayfamı jurnalimin tamamladım. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Görüşürüz.